Gündemde öne çıkan ilginç haberleri kendi üslubu ve bakış açısıyla yorumlayan Mahsun Karaca, namı değer röportaj adamın kim olduğunu merak ediyor musunuz? Geniş çaplı bir araştırma yaparak elde ettiğimiz bilgiler ışığında hadi gelin bu yaratıcı kişiliğin ilginç hayat hikayesini hep beraber öğrenelim. Müteahhit bir baba ve ev hanımı bir annenin tek evladı olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Rize'nin İyidere ilçesinde dünyaya gelen bu sevimli çocuğun hikayesi ergenlik yıllarına kadar akranlarından farklı olmayıp sade bir hayat ile geçmiştir. Çocukluk yıllarında arkadaş çevresiyle uyumlu ve sevilen bir çocuk olan Mahsun, ilkokul yıllarında ise derslerinde çalışkan ve başarılı bir öğrencidir. Yaptığı ufak tefek haylazlıklarla ara sıra büyüklerinin tepkisini çekse de çocuk olduğu için bu durumu pek üstelemezler. Lise yıllarına gelindiğinde ise okulla arası iyi olmayan genç adam derslerini ise düzenli çalışmayı hiç ihmal etmiyordu. Yine bu yıllarda başında sevda yelleri de esmeye başlayan yakışıklı genç, hayatının kadını Safiye ile tanışmıştır. Okuldan arta kalan zamanlarda ise babasının şantiyelerinde çalışarak aile işlerinin yürütülmesine yardımcı olmaktadır. Genç adam işi ve okulu arasında sıradan bir hayat sürmekteydi ki ta ki amcası ile o korkunç olayı yaşayana kadar. Bir gün kahvede okey oynarlarken amcasının kendisinden taş çaldığını fark eden Mahsun, amcası ile kavgaya tutuşur ve bu olayı asla kabullenemez. Her şeyi arkasında bırakarak Rize'yi terk eder. Amcasıyla yaşadığı kavgadan sonra akrabalarını da görmek istemeyen Mahsun, İstanbul yerine Adana'ya gelir ve burada bir süre inşaatlarda çalışarak geçimini sağlar. Ama sıcak ve ağır çalışma koşullarına daha fazla dayanamayarak başka sektörlerde şansını denemeye başlar.
Sorry. Fuck you, man.
Denediği bütün işlerde başarısız olan ve artık umutları tükenmeye başlayan Mahsun, cebindeki son parayla iddia kuponu yaparak karamsar bir şekilde ne iş yapacağını düşünmeye başlamıştır. İşte tam bu sırada YouTube işleri ile ilgilenen televizyon tamircisi teyzeoğlu Barış'ın sesi yankılanır aklında.
Oumuamua, Oumuamua.
Bildiği bütün yolları tüketen genç adam son çare olarak YouTube videoları çekerek şansını denemek ister. Nereden başlayacağını bilemeyen genç adam eğlenceli kişiliği ve taklit yeteneğine uygun bir video kanalı oluşturmayı hedefler. Akşam evde televizyonda haberleri görene kadar aklında kesin bir fikir olmayan Mahsun, ülke gündeminde bu konuda bolca malzeme olduğunu fark ederek hemen çalışmalara başlar. İlk videosunu paylaşır ve öyle bir ilgiyle karşılaşır ki hayatı sonsuza kadar değişmiştir.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası. Hem renkleri falan da güzel bence. Pembe mavi. Ayrıca bir bize çift takmadıkları kalmıştı. O da oldu. Ben beğenmedim yani bu uygulamayı.